Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, aile destek paketi Temmuz parası da bayramdan önce yatırılsın. Çok yoğun, inanılmaz derecede mesajlar geliyor bu yönde. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız engelli aylığı, engelli yakın aylığı, yaşlılık aylığının Temmuz paralarının bayramdan önce yatacağı müjdesini vermişti. Aile destek paketi parası alanlar da hocam aile destek paketi parasını da keşke bayramdan önce verseler. Yani genel itibariyle sizlerin düşünceleri, önerileri, tavsiyeleri hep bu yönde. Evet, biz de bu konuyla ilgili büyük bir Türkiye genelinde anket oluşturduk ve bu anketimizi gördüğünüz gibi aile destek Temmuz ayı ödemesi bayramdan önce yatırılsın mı? Evet, bayramdan önce yatırılsın şık. Hayır, Temmuz ayında yatırılsın ve kararsızım. Evet, yine aile destek ödemesi bayram öncesi yatsın CİMER'e yazdınız mı? Tabii CİMER'e de yazmamız gerekiyor bu konuyla ilgili. Evet, Temmuz parası eğer normalde bayramdan önce yatarsa arkadaşlar, bu öngörümüz tabii benim tahminimiz. Yani vatandaşlık maaşı da daha da hızlanır. Yani Ağustos ayına yepyeni bir gündemle Allah'ın izniyle girmiş olunuruz. İnşallah yolunda bulunalım. Yani aile destek paketi parası Temmuz ayında, Temmuz ayı parasının bayramdan önce yatması yönünde talebimizi, dileğimizi dile getirelim. Yolunda bulunmak bizden, takdir Allah'tan. Allah'a emanet olun. Bu anketin linkini videomuzun açıklama kısmına mutlaka koyuyorum. Evet, bu anketlerimizi mutlaka dolduralım. Bakın biz bu anketlerle normalde yetkili yerlere diyoruz işte halkımızın talepleri bu şu. Yani bizlerin birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesi, sesimizi duyurmamız çok çok önemli. Evet, anketimizi cevaplamaya hepinizi bekliyorum. www.devletödemeleri.com hemen benim görüyorsunuz üstünde linkimiz var. Videonun açıklama kısmında da var. Mutlaka ve mutlaka anketimize katılım sağlayalım.